Biraz da onun üzerine giderekten e, sen bana böyle yaptın. E, zamanı geldiğinde sürekli bir laf sokmalar oldu. E, o şekilde evliliğimiz zaten düzene sokamadık yani. Sürekli geçmişi irdelemekten aslında biraz bu noktaya kadar geldik.
Peki ko- evliliğinde kocan seninle flört eder miydi?
Evliliğimde kocam benimle, yani çocuk olmadan önce evet.
Çocuk olunca iş değişiyor.
Çocuk olunca iş değişti, evet. Çocuk olunca iş değişti.
Çocuk olunca iş değişiyor. Öyle mi gerçekten? Çocuk olunca iş değişiyor mu? Pervin Vatansever, çocuk olunca iş değişir mi?
Değişmesi gerekir çünkü çocuk olana kadar sadece eş kimliğiyle orada vardır. Çocuk olduktan sonra eş kimliğine artı bir de baba kimliği geliyor. İki kimliği aynı anda taşımak daha da ağır gelmiş olabilir.
Evet.
Zaten yapı olarak çok sorumluluk almaya müsait biri değilmiş eski eşi. İkinci bir sorumluluk getirince üstüne bir de çalışmayı da sevmediğinden bahsediyor. Hepsi birleşince çok ağır gelmiş olmalı ve muhakkak değişir.
Peki Serap, e, ev hayatında eğlen, yani evlisin, çoluk çocuk var, olmadığı günler de var. Yaşın da çok küçük evlenmişsin zaten.
Evet.
Gezmek, tozmak, giyinmek, eğlenmek ister miydin evliyken?
Tabii ki yani biz eşimle e, ya çok uzun süre flört ettikten sonra evlendiğimiz için severek evlendik. E, yani evlendikten sonra da sürekli yemeğe çıkıp dışarı çıktığımız, gezdiğimiz, işte alışveriş yaptığımız zamanlar oluyordu. Ama daha sonrasından değiştiği için e, yani ben onu değiştirmeye çalıştım. Belki de ben onu değiştirmeye çalıştığımdan dolayı da e, bu şekilde oldu. Yani ben değiştiremedim, ben evliliğimi kurtaramadım. E, çaba gösterdim, ailesinin yanına yerleştim. E, Ama artık kendi ayaklarım üzerinde durmam gerekiyor.
Ailesinin yanına isteyerek mi yerleştin?
İsteyerek yerleştim.
Mali imkansızlıklar mı seni oraya yöneltti?
E, tabii maddi imkansızlıklar sadece benim çalışmamla e, evi geçindiremedim. E, buradaki evimizi dağıttık, ailesinin yanına yerleştik. Ama tabii ailesinin yanında da e, düzen kuramadık. E, en sonunda boşandık. Yani çok kıskançlığı vardı, evet.
Kıskançlığı var mıydı eşinin sana karşı? Neleri kıskanırdı?
Kıyafetimi, özellikle kıyafetimi kıskanırdı.
Ne derdi kıyafetine?
Yani dar giyinme ve mini etek giyinmeye kıskanırdı.
Dar ve mini etek.
Evet, dar ve mini etek.
Erkeklerde üç önemli konu vardır diye düşünüyorum. Siz sevgili uzmanlarıma soruyorum. Bu şekilde danışmanlarınız gelir mi? Mini etek, dar kıyafet, göğüs dekoltesi takıntıları var mıdır eşlerine karşı? Ama dışarıdaki hanımlara bayılırlar değil mi böyle gördüklerinde? Acaba o yüzden mi eşlerini de istemiyorlar? Her erkek bayılacak diye karılarına. <laughs>
İnsanın fikri neyse zikri de odur ya.
O yüzden mi oluyor böyle? Peki sen normalde nasıl giyinen bir kadınsın? Yani eşin kızdı diye mi açık giymiyorsun ya da Genelde dengeli misindir? Yani yerine göre mi giyinirsin mesela?
Ben yerine göre giyinirim.
Aferin.
Yerine göre giyinirim. Yani bir e, kokteyle giderken o şekilde kot pantolonla gidemem.
Aferin.
E, bir bara, diskoya giderken tabii ki şeyle mini etekli, şortlu.
Hı hı.
Yani o şekilde gidilmeyeceği gibi her yere yerine göre giyinildiğini düşünüyorum. Aile tarafı biraz daha mutasip bir aile olduğu için ailesine karşı o şekilde bir yaklaşımım oluyor. Hani kapalı giyiniyorum. Giyinmeye özen gösteriyorum. Ben yine onun istediklerini yapıyorum. <laughs> Ama karşı taraftan öyle bir beklentilerim olmadı.
Gelmiyor sana.
Evet.
Peki bakalım senin kimliğin hakkında Egemen ne diyecek burcundan yola çıksın diye.
Oğlak Burcu'sun zannedersem.
Evet.
Şimdi Oğlak Burcu otuz beş yaşına kadar olan devrede biraz inatçıdır, biraz hırslıdır.
Evet.
Hırs yaparız bazı konuları. Bu evlilikte ve normal iş ilişkilerinde de karşımıza bunu çok e, yansıtırız. Ama Oğlak Burcu'nun en mutlu eden kişi, çünkü çok konuşmayı sever. Konuşmayı sever misin?
Evet.
O konuşma esnasında karşısında seni dinleyen insan en makbul insandır. Yani senin konuşmalarına cevap verecek, dinlediğini anladığın insan senin için çok makbul bir insandır. O yüzden otuz beş yaşına kadar olan bu devrende sana su grubu çok iyi gelir. Bunlar e, aynı zamanda balık içlerinde en iyisi olduğu gibi boğa ile başak da çok iyi anlaşırsın. Sana güven verir. Çünkü o inatçı, hırslı dönemde biraz güvensizlik de ortaya çıkar karşındaki insanlarda. O yüzden eşinle de geçmiş devrede biraz inatlaşma ve hırs yaptığın olmuştur muhtemelen.
Evet. Evet.
O yüzden sana boğa ve başak burcu. Peki eşinin burcu neydi?
İkizler.
İkizler.
Evet.
Çünkü çok aktif, çok hareketli. Birazcık e, seninle kavgalı ve kopma dönemlerin olmuştur. O yüzden ikizlerle anlaşmanız biraz zor. Ama boğa ve başak burcu sana çok büyük güven verir. Seni daha sağlıklı dengede oturtur. Onlar başarılı olur bence.
Nur Hanım, sizce vücut dili nasıl bir görüntü çiziyor sizin için?
Kendinden emin gözüküyor. <laughs> Rahat gözüküyor. <laughs> Ee, evet.
Rahat ve emin.
Kendinden emin gözüküyor.
Senin için Pervin, vücut dilinde ne hissettin?
Ya bu oturuşuyla hani kendinden emin gözüküyorun bir sayfa altında da aslında çok heyecanlıyım, çok stresliyim. Acaba nasıl adaylar gelecek, aday gelecek mi gibi düşünceler de uçuyor.
Evet.
Kafada öyle ihtimallerde dolaşıyor.
Ama kendinden emin yönleri de var. Öyle değil mi
Öyle
Seyircilerimden bir soru var mı
üstadlar?
diyor Nur Hanım da öyle diyor.
Serap'a?
Kendinden emin yönleri de var.
Merak ettiğiniz bir şey var mı seyircimden soracağınız, sorabileceğiniz?
Cesaretli.
Gül'ün yerini arat aratan seyircilerim var. Buyurun.
Hoş geldiniz. İsminizi pek okuyamıyorum buradan ama.
Serap.
Serap.
Yani Serap Hanım, burada kızım biraz daha fedakarlık, özveri, özgüven yani yapma imkanı olamaz mıydı ya bu evliliği kurtarma adına? Sonuçta bir çocuğunuz var diye düşünüyorum.
Ben evliliğim için beş sene fedakarlık yaptım ve fedakarlık yaptığım için onun ailesinin yanına yerleştim. Yani bunu hiçbir bayan istemez diye düşünüyorum, ailesinin yanına yerleşmeyi. Çünkü ailesiyle biz evliliğimiz sürecinde hiç anlaşamadık.
Teşekkür ederim.
Peki bir hanım daha var size soru soracak seyircilerimden. Buyurun.
E, dediniz ki ben hani eşimin ailesinin yanına giderken kapalı giyiniyor, giyiniyordum. Başka yerde işte değişiyordum. Siz ilk önce kendiniz için bir şeyler yapın. Başkası için değişmeyin bence.
Ee,
Yani bu açıdan bana çok ters düştünüz şu anda.
hayır, yani kıyafetimi ben yerine göre, e, giydiğim için ailesi mutasip bir aile, yani köy yerinde mini etek şortla dolaşan.
Hayır efendim, sizi böyle kabullensin. Böyle kabullensin.
E,
Daha baştan bir sıfır e, kaybetmişsiniz bence.
tabii orada hafta...
Bu şekilde kabulleniyorsa evlilik var. Baştan bir eksiklik yani. Açık yani sevgi, insan olmak, e, açıklık veya kapalılıkta değildir.
Tabii ki ama ben sadece, e, eşinin yaşadığı yere saygı gösterdiğimden dolayı o şekilde giyindim.
Bence hayatım ilk önce bence kendimize saygı gösterelim. Ben açığım, evet, bana saygı duysunlar. Ben kapalıyım, bana saygı duysunlar. Bence bütün sorun bu.
Peki Filiz sana da verir. Peki sen önce sor Filiz, ben sonra soracağım. Buyur.
Ee, ben hoş geldiniz. Ee, ben bir seneden beri geçiminizi nasıl sağlıyorsunuz onu merak ettim.
Ben soracaktım, aferin.
Yani çocuğunuz da varmış.
Evet, bir şirkette halkla ilişkiler uzmanı olarak çalışıyorum.
Onu soracağım.
Ee, kızımla be-, birlikte. Kızımı okula gönderiyorum, ben çalışıyorum. E, o şekilde kendimi geçimini sağlamaya çalışıyorum.
Yalnız mı oturuyorsun kızınla beraber?
Yalnız oturuyorum, evet.
Annen falan yok mu yanında?
Hayır, onlar maddi olarak destek oluyorlar.
Destek oluyorlar. Kızını okula gönderiyorsun.
Destek oluyorlar, evet.
Sonra kızını kim karşılıyor sen eve gelince? Kendisi mi?
Akşam ben, e, iş çıkışında alıyorum, evet.
Alıyorsun.
Sabah bırakıp akşam alıyorum.
Zor bir hayat değil mi? Babasız, kızıyla, tek başına. Çok zor bir hayat aslında.
Çok fazla bir zaman geçiremiyoruz kızımızla.
Evet. Ama işte hayat mücadelesi,
Ama
Evet.
evet.
ama bu da bize Serap'ın aslında ne kadar güçlü bir insan olduğunu gösteriyor.
Evet dedi ya, kendinden emin dedi Nur Hanım.
Çok güçlü bir insan olduğunu gösteriyor.
Doğru, emin.
Tek başına ona bakmak ve çalışmak.
Evet.
Evet.
Bravo sana.
E, başkasının elini bırakmak istemiyorum.
Peki.
En güzel okul.
Peki bu arada Serap, bir telefonumuz varmış sana. Alo.
Alo.
Buyurun efendim. Kimle görüşüyorum?
Ee, merhaba Hülya Hanım. Programınızı izliyorum şu anda.
Buyurun.
Ee, ben Serap Hanım'a talibim. Çok etkilendim. İnan şu anda çok duygusal oldum.
Serap Hanım'a talip.
Elim ayağım titriyor.
Neden etkilendiniz Serap Hanım'dan?
Hayat hikayesi çok etkiledi beni. Ee,
Yoksa güzel mi buldunuz Serap Hanım'ı?
evet, çok güzel buldum. Ee, e, onun, onun çocuklarına baba olmak istiyorum.
Onun çocuğuna baba olmak istiyorsunuz.
Evet.
Güzel, peki.
Eğer mümkünse onu tanımak istiyorum. Programınıza katılmak istiyorum.
Programımıza gelmek istiyorsunuz. Zaten aksi mümkün olamaz.
Evet.
Başka türlü size tanıştıramayız. Sizi ne zaman bekliyoruz programımıza?
Ben şu anda İstanbul dışındayım. Ee, iki gün içerisinde gelirim.
Tamam, şimdi Serap yanıma gelsin. Size o bizi sorularını sorsun. Gel Serap.
Peki.
Sorsun bakalım sizi kabul edecek mi görüş için?
İsim, isim neydi pardon?
Tabii ki. İsmim Kaan.
Kaan Bey, ka-, e, yaşınız kaçtı acaba?
Yaşım otuz beş.
otuz beş yaşındasınız.
Bekarım.
Daha önce bir evlilik yaptınız mı?
Yapmadım. Ama çocuklarım olsun çok istiyorum.
Yapmadınız. Ne işle meşgulsünüz peki?
İnşaat sektöründeyim.
İnşaat sektöründesiniz.
Evet.
Ee, nereden geleceksiniz İstanbul'a?
Ee, ben şu anda e, İzmit tarafındayım.
Evet.
Ama bir iki gün içerisinde geleceğim. Sizi görünce çok etkilendim, çok duygulandım.
Teşekkür ederim.
Mutlaka seni tanımak istiyorum.
İzmit'te mi oturuyorsunuz?
İstanbul'da oturuyorum. Burada işlerim var inşaat sektörüyle alakalı.
İzmit'te mi oturuyorsunuz dedi Serap.
İstanbul'da oturuyorum. İzmit'te işle alakalı e, inşaat sektöründe olduğum için orada bir toplantım vardı.
Hı.
Ve ayrıca programınızı izliyordum. Yani o, şu anda elim ayağım titriyor yani öyle değil.
Ay canım ya. <laughs> Güzel. İyi bir heyecan.
Evet.
Ne yapalım? Ne diyorsun?
İstanbul'da oturuyorsa tabii olabilir. Bir yani eviniz var mı peki? İnşaat sektörüyle uğraşıyormuşsunuz.
Evim var. Evim var.
Eviniz var.
Evet.
Peki.
Ne diyorsun?
Bir şey sorabilir miyim Serap Hanım?
Teşekkür ederim. Olabilir. Buyurun.
E, hangi burçsunuz?
Oğlak.
Oğlak. Güzel.
Sen ne burcusun Kaan?
Ben boğa.
Uyar mı? Egemen'e soralım.
Burcu neymiş onun? Ben boğa, toprak grubu.
Boğa.
Az önce Başak ve boğa dedim. Uyar, iyi anlaşırlar. Evet. Güven verir.
Anlaşırlar. Boyunu posunu falan sor bakalım, kilosunu.
Kaan Bey.
Efendim?
Fiziğinizi peki yani boyunuz kaç?
Tabii ki bir yetmiş yedi boyundayım. Gözlerim ela.
Bir yet. Evet.
Esmerim.
Esmersiniz.
Evet, biraz sakallıyım. Gri sakalım var şu an.
Aslen İstanbullu musunuz?
Efendim?
Aslen İstanbullu musunuz?
Aslen İstanbul'da değilim, Orduluyum.
Oflusunuz.
Oflu. Ha.
Ordu.
Ordu.
Orduluyum, Ordu.
Ordu.
Ordu. Pardon.
Evet, Ordu.
Hülya Hanım.
Ama İstanbul'da yaşıyorum.
Bir dakika, bir seyircimiz soru soruyor, buyurun.
Ay ben hep böyle negatif gibi aslında çok pozitif bir insanım ama Serap Hanım yine bir yanlış. Daha hiç tanımadan ev var mı? Bir gelsin. Bence ürkütüyorsunuz. Ya bir gelsin konuşsun, hemen ev olur mu hayatım?
Ee,
Belki çok iyi anlaşacaksınız kirada ama seveceksiniz. Çalış, çok gençsiniz, çalışarak alabilirsiniz. Yani Kaan Bey şu anda bence bu soruyu duymamış olsun.
ama ben ben severek evlendim ve evliliğimi yani ilerletemedim.
Hemen ev sorusu olmaz hayatım.
Şu anda da benim için maddi güç önemli. Yani evi olması gerekiyor. Yani kusura bakmayın, hep bir laf vardır. Ağzın koka koka aşk yaşanmaz diye. Çok doğru bir laf. Ben artık bunu <laughs> inanmaya başladım yani.
Serap bir... Alo.
Peki o zaman geri kalanını da ben sorayım. Kaan Bey, arabanız var mı?
Arabam var.
Ne marka?
Volkswagen. yetmiş sekiz model.
Aa, marka yok, marka yok, marka yok. Pardon, pardon, pardon. Aa, özür dilerim. Marka, marka kullanmıyoruz. Böyle yapıyor Filiz. Hayır, <laughs> hayır, marka yok.
O zaman şöyle diyelim, yetmiş sekiz model araba.
yetmiş sekiz model mi?
Tospa.
Tamam. <laughs>
Peki, tamam, marka söylemiyoruz. Arabadan vazgeçtik, yata gelelim. Yat hangi marka dermişim. Peki, ne diyorsun Serap?
Olabilir.
Bir görüşmek isterim kendisiyle.
Olabilir mi? Görüşmek istersin. Peki bir soru mu var? Buyurun.
Serap Hanım, şunu soracağım size. Sizi düşünerek hani geleceğiniz için aynı sonuçla hüsran olmasın diye. Ee, acaba otuz beş yaşına kadar niçin evlenmemiş? Hani bu kadar iyi dört dörtlük bir erkek gibi gözüküyor.
Hmm.
Soralım.
Evet, soruyoruz. <laughs>
Kaan Bey, otuz beş yaşına kadar peki niçin evlenmediniz?
Efendim? Ee, şöyle diyeyim, e, işlerden dolayı çok yoğun olduğumdan dolayı inşaat sektöründe inan böyle özel hayata giremedim.
Ha, mutlaka vardır yani.
Harç yapmaktan, harç yapmaktan, bina yapmaktan ev yapamamış.
Fakat artık kendim, efendim? Efendim? Evet, aynen, aynen, aynen. Ee, o yüzden e, ilgilenemedim ama artık kendimi hazır hissediyorum.
Üniversite mezunu muymuş mesela? İnşaatta çalışıyor üniversite mezunu.
Ve e, çocukları gördüğümde çok heyecanlanıyorum. Hele kız çocuklarını. Artık çocuğum olsun istiyorum.
Kendi yapsın.
Peki Kaan Bey.
Ee, Serap Hanım'ı da e, çocukları olduğu için çok heyecanlandım.
Vereceğim.
Yani onlara e, bir baba, bir tuhaf oldum ya birden.
Peki aslında, aslında Serap bence otuz beş yaş iyidir evlilik yaşı için, erkek adına çok iyi bir yaş.
Ka- Ama Hülya Hanım, e, bugüne kadar neden evlilik yapmadın diye bir soru sordum. E, zamanım olmadığından özel hayatıma, işimden dolayı zaman ayıramadım
Evet.
Olabilir ama.
dedi. Ama bu zamandan sonra peki bize zaman ayırabilecek mi?
Ha, bu kız çok akıllı çıktı Kaan.
Şu an kendimi hazır hissediyorum Serap Hanım, öyle diyeyim.
Ha?
Kendimi hazır hissediyorum. Yani gelecek için de kendimi hazır hissediyorum.
Peki bir soru daha var sana, sor bakalım. Bir genç kızımız var yine soruyor.
Ee,
Evet.
e, ben Kaan Bey'e şunu sormak istiyorum. Anladığım kadarıyla hanımefendi e, rahat bir hanımefendi. Hani kıskançlık e, gibi şeyler onu etkiliyor. Evet. E, e, boğa erkekleri de zaten bildiğimiz kadarıyla kıskanç bir erkektir. Kaan Bey, siz kıskanç mısınız acaba?
Yani e, şöyle diyeyim, bütün erkekler kıskançtır.
Etek ve tayt için.
Yani bayanlar da kıskançtır. Kıskanç olmayan zaten e, olmayacağına da inanmıyorum. Herkes kıskanç olduğunu düşünüyorum sevgi amaçlı.
Yani evet.
Evet.
Yani kıskançlık seviyeniz var mıdır? Hani e, bir
Yok.